Samsun'da susuz ve engebeli araziler zeytin bahçelerine dönüşüyor.
Bazı arazilerimiz var. Hem P H'sı yüksek, hem yağış almayan, hem engebesinden dolayı herhangi birinin ürünün üretilemediği bir alanlarımız var. Bu yaklaşık elli altmış bin dekar gibi bir alan. Burada neler yapılabiliriz'e baktık.
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce batı ilçelerinde sulama olmayan, insan yerleşiminden uzak, engebeli arazilerde zeytin yetiştirilmesine karar verildi.
Yakakent, Alaçam, Bafra, on dokuz Mayıs, Vezirköprü'nün kanyon içerisindeki e, özellikle bir e, mikroklimanın olduğu yerlerde zeytin üretiminin yapılabileceğini öngördük.
iki veya üç fabrikaya yetecek kadar zeytin üretimi gerçekleştirebileceklerini söyleyen İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam, hedeflerinin iki bin yirmi altı yılı olduğunu belirtti.
altı yüz kilo dönümü aldığımızda iki bin tonda yaklaşık bin iki yüz ton gibi bir e, rekolte elde ederiz. Onunla da rahatlıkla iki üç tane e, hem salamura hem de e, yağlık fabrikanın açılacağını veya entegre bir fabrikanın açılacağını tahmin ediyorum. Hedefimiz bu. İnşallah daha fazla olur diye düşünüyorum.
yüzde seksen beşi gemlik, yüzde on beşi ayvalık türü ağaçların kullanılacağı çalışmalar iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı üretim planlaması kapsamında yürütülüyor.